Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Hak davasıdır davamız. Bakın nasıl yazmışım. Dava haç hilal davası. Derim var gönül sevdası. Bil, hak içindir manası. Hak davasıdır davamız. Gözler ismine doluyor. Aşkın adına ağlıyor. Cemalini hep istiyor. Hak davasıdır davamız. Gökçeoğlu ne söylesin? Sonsuz aşkına der yaşasın. Sonsuz aşkına der yansın. Ben de yazarak yanarım. Hak davasıdır davamız.